Herkese merhaba. Bugün Balıkesir Üniversitesi YouTube kanalı stüdyosundayız. Konumuz Cumhuriyetin 100. Yılı ve Türk Kadını. Bu konuyu biz tarih bölümünden, ben önce kendimi tanıtayım. Balıkesir Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Tarih Bölüm Başkanı Kenan Ziya Taş. Konuyu konuşacağımız konuğumuz da yine Tarih Bölümü öğretim üyesi Doçent Doktor Merve Üner. Malum içinde bulunduğumuz hafta Cumhuriyet'in 100. Yılı dolayısıyla büyük şenliklerle kutladığımız bir hafta. Hemen takiben peşinden de Atatürk'ün vefatının 85. yılı. Onu da anacağız. Anacağız. Yani kutlama kelimesi bu törenler için kullanılan bir ifade değil tabii. Öncelikle her iki konuda birbiriyle bütün, yani Cumhuriyeti Atatürk'ten, Atatürk'ü de Cumhuriyet'ten soyutlamak mümkün olmadığına göre Cumhuriyet'in banisi yani kurucusu kişiliği kendisinde merkezileşmiş, odaklaşmış olmak itibariyle önce bir Atatürk'ü tanıyalım Sayın Hocam. Buyurunuz, önce siz bir Atatürk'ü tanıyalım. Sonra Türk kadını konusundaki hususa devam edeceğiz. Buyurun lütfen.
Evet, öncelikle Cumhuriyetimizin 100. Yılı kutlu olsun Sayın Hocam. Sizin de dediğiniz gibi Mustafa Kemal Atatürk'ün birkaç gün sonra vefatının 85. yılını anacağız. Bu yüzden önemli bir haftadayız aslında. Tabii ki Atatürk'ün kişiliği hakkında biraz bilgi vermek gerekirse 57 yıllık kısa bir ömür, çok fazla başarı var ama biz tabii ki her detayını anlatamayız. Hani süremiz de kısa. Ama kişiliği hakkında birkaç bir şey söyleyebiliriz. Bir kere milli mücadelede halkı birlik halinde bir araya getirmiş bir lider. Bunun yanında savaşlarda eşsiz bir kumandan, gerçekçi bir kumandan bunun yanı sıra. Yine devlet kuran bir siyaset adamı. Bunun yanında tabii ki halkını da çağdaşlaştıran bir devrimci olarak nitelendirebiliriz.
Yani çok yönlü, çok yönlü.
Çok yönlü tabii ki.
Askeri tarafı var, siyasi tarafı var, kültür insan olmak itibariyle o tarafı da çok yaygın.
Evet, tabii ki. Evet. Hı hı.
Yani bakınız, Anıtkabir'deki kütüphaneden yapılan bir araştırmaya göre Atatürk'ün okuduğu kitapların sadece 24 cilt.
Hı hı. Hı hı.
Okuduğu kitaplarla ilgili yapılan çalışma 24 cilt. Onun çok yönünü göstermesi bakımından lütfen buyurun.
Evet. Evet. Tarihin zaten en büyük adamlarından biri diyebiliriz bu anlamda.
Evet.
Hatta tarihte pek çok önemli kişinin yanında onlarla kıyaslandığında çok daha üstün meziyetleri olduğunu da görüyoruz. Zaten bu üstün nitelikleri sayesinde de milli mücadeleyi başlatmış ve bu şekilde bir kazancı var. Bunun yanında işte ya istiklal ya ölüm parolasıyla Türk halkını hem vatanı hem milleti kurtarmış bir liderden bahsediyoruz.
Şunu da diyebiliriz ki çağdaşlaşmayı en kısa sürede gerçekleştirmiş ve bu konuda da cesareti çok fazla. Engelleri ortadan kaldırabilecek cesareti çok fazla. Bu yüzden de çağdaş Türkiye, Türkiye'nin kurucusu sıfatını almıştır zaten Mustafa Kemal Atatürk.
Evet. Şimdi biraz önce ifade ettiğimiz gibi yani çok yönlü meziyetleri itibariyle çok yönlü bir şahsiyet. Yani Atatürk'ü sıradan insanların üzerine çıkaran, yani olağanüstü bir kişilik kazandıran bir, her şeyden önce çok iradesi sağlam birisi.
Hı hı.
Yani bir şeyi yapmayı istediği ve kafaya koyduğu zaman onun bedeli ne olursa olsun onu yapabilmiş, becerebilmiş.
Kesinlikle.
Yoksa başka türlü bu sonuçları itibariyle baktığınızda bu kısacık ömre, yani 57 sene, bunun işte 7-8 senesini veya 10 senesini çıkın, geriye kalıyor 47 sene. Cephelerde devam eden o ömrü de çıkın.
Evet.
Yani Cumhuriyet'in ilanı 23, 37'ye kadar. Ondan sonra sağlığı falan da bozuluyor çünkü. Yani o kısacık süre içerisinde Türk tarihinin yapısını değiştirecek. Bakınız 2000 yıllık yazılı Türk tarihinin kurulan devletlere baktığınızda hepsi hanedan adıyla şey yapıyor. Ama sona bakıyorsunuz Türkiye Cumhuriyeti. Yani halkına dayanan, dolayısıyla iradeyi ciddi derecede tam bütün milletine tevdi eden, yani emanet eden bir yapı ortaya koyuyor ve 100 sene. 100 sene de az bir zaman değil bakınız. 100 sene belki Türk tarihi içerisinde çok kısa bir zaman gibi görülür ama bazı devletlere baktığınızda 60-70 senelik Türk tarihi içerisinde devlet olarak nitelediğimiz devletler var ama bunun içerisinde Cumhuriyet 100 sene. Evet, 100. yıldayız. Şimdi o zaman asıl konumuz olan kadına geçelim.
Evet.
Olur mu? Tamam.
Tabii ki.
Şimdi Cumhuriyet fazilettir diyor bakınız. Cumhuriyet fazilettir. Fazilet bir kere her şeyden önce kadın adı. <laughs> Yani o haliyle bile bir özgünlük ifade ediyor. Müsaade ederseniz yanlışlık olmaması açısından kağıttan şey yapacağım. Dünya yüzünde gördüğümüz her şey kadının eseridir diyor Mustafa Kemal Atatürk. Dünya yüzünde gördüğümüz her şey kadının eseridir. Malum herkesin tanıdığı ve sevdiğine de herhalde inandığım bir halk ozanımız var. Neşet Ertaş ne diyor? Kadınlar insandır, biz insanoğlu. Yani bu kadar özdeşleşiyor birbirinden. Dolayısıyla Türkiye Cumhuriyeti'nde kadınlara verilen değer, özellikle bu konuda Atatürk'ün katkısı noktasından başlarsak söze nasıl başlayacağız ve neler söyleyeceksiniz? Buyurun lütfen.
Şimdi hocam bir kere Cumhuriyet öncesi toplumdaki Türk kadınından biraz bahsetmek istiyorum. Bir kere kadın ve erkek eski dönemlerde eşit konumda. Bir kız çocuğunun doğumu bile bir mutluluk olayı onlar için.
Türk kadını bu dönemde ata biniyor, işte kılıç kuşanıyor, erkeğin yanında savaşıyor. Bu anlamda bir savaşçı özelliklerine sahipler zaten. Yine o dönemde evlilik tek eşlilikten esas. Kadın ve erkek aile içinde de aynı eşdeğer statüye sahip. Yani şunu söyleyebilirim, çağdaş kavimlere göre kadına aslında özel bir yer verilmiş eski Türklerde. Hatta Orhun kitabelerinde bile Türk Hakanı'nın eşiyle birlikte Türk halkının başına indiğinden bahsetmektedir. Yine Türk hükümdarlarına baktığımızda yabancı elçilerin başına geçtiklerinde, yabancı elçileri karşıladıklarında yanlarında eşleri bulunmaktadır. Onlarla karşılamaktadırlar. Yine o devirde kadının kocası gittiği zaman, savaşa gittiği zaman tek başına devleti de yönetebilmiştir. Zaten ilk devlet başkanlığı yapan kadınlar arasında hep Türklerden çıkıyor biliyoruz.
Evet.
Mesela Tomris Hatun bunlardan bir tanesi.
Evet.
Tabii Osmanlı Devleti döneminde biraz daha durum değişecek. Burada kadının yerinde din çok etkili bir kavram. Erkeğin karşısında biraz daha ikinci kişidir kadın Osmanlı Devleti'nde. Bunu da yazgı olarak nitelendiriyorlar.
Şimdi ben müsaadenizle burada Mustafa Kemal'in dinin kadına bakışı noktasındaki sözünü ben sarf etmek isterim.
Tabii ki.
Bizim dinimiz hiçbir vakit kadınların erkeklerden geri kalmasını talep etmemiştir. Allah'ın emrettiği şeyi kadın ve erkek beraber olarak ilim ve kültür edinmeleridir. Kadın ve erkek bu ilim ve kültürü aramak ve nerede olursa oraya gitmek ve onunla dolu olmak zorundadır. İslam ve Türk tarihi tetkik edilirse görülür ki bugün kendimizi bir türlü kayıtlarında zannettiğimiz şeyler yoktur. Türk sosyal hayatında kadınlar ilim, kültür, diğer hususlarda erkeklerden katiyen geri kalmamışlardır. Belki daha da ileriye gitmişlerdir. Yani aslında bir din anlayışı, yanlış bir din anlayışı üzerinde kadın ne yapılmış?
Evet.
Sosyal hayattan bloke edilmiş.
Evet.
Atatürk bunu kırıyor. Evet, buyurun.
Evet, evet. Bu dönemde yani Osmanlı Devleti'nde toplumsal yaşantıda kadına kısıtlama getiriliyor. Mesela örnek vereyim, 1700'lü yıllarda kadınların mesire alanlarına gitmesi yasak. Bunun gibi yasaklar başlayacak. Tabii bu durum biraz Tanzimat döneminde kırılacak hocam. Tanzimat döneminde kadınlar hakkında biraz yenileşme dönemi başlayacak. Ha, yeterli mi? Çok yeterli değil. O dönemde mesela Ziya Gökalp kadın hakları savunucusudur kendisi. Bu konuda bayağı bir çalışmaları da var açıkçası. Kadınlar en çok Meşrutiyet döneminde Osmanlı'da haklar elde etmeye başlayacaklar.
Osmanlı'da Meşrutiyet döneminde kadının yerinde biraz daha değişiklik olacak. Özellikle İttihat ve Terakki Cemiyeti bu anlamda çalışmalar yapıyorlar. Kadın bu dönemde siyasi hayata ilgi duymaya başlıyor hocam. Bunun yanında dernekler kurmaya başlıyor, cemiyet kurmaya başlıyor, gazeteler çıkarmaya başlayacaklar. Bu anlamda toplumda biraz daha yer edinmeye başlayacak.
Yani kadın örgütlenmeleri diyebileceğimiz bir çerçevede.
Evet, kadın örgütlenmeleri başlayacak.
Evet.
Tabii ki bu siyasi haklara ulaşma düzeyinde falan değil. Tabii ki politikaya falan ilgi duyuyorlar ama tam anlamıyla bir hak elde edecekler mi? Hayır. Birinci Dünya Savaşı yıllarında da Türk kadını yine idari işlerde, sağlık işlerinde, eğitim işlerinde çok fazla yer ediniyor. Özellikle savaş döneminde erkeklerin cepheye gitmesi sebebiyle boşalan kadrolara kadınlar geçiyor. Onların görevlerini icra ediyorlar bu dönemde.
Şimdi şu var. Şöyle bir yanlış algı var bizde. Daha çok Osmanlı saray çevresi ve şehirlerdeki kadınla aslında Türk toplumunun çok büyük kesimini oluşturan, belki de özünü çekirdeğini oluşturan kırdaki kadın arasında ciddi bir fark var. Yani kırda yaşayan kadın eşiyle, erkeklerle yiyorlar, içiyorlar, beraber tarlada çalışıyorlar, düğünde, halayda beraber çekiyorlar. Ama şehire geldiğinizde bu biraz daha mazbut ya da muhafazakar kelimelerin içerisine sıkıştırılacak şekilde bir kapalı hale geliyor. Aslında Mustafa Kemal o özdeki, o çekirdekteki algıyı ama örgütlenmemiş, ama teşkilatlandırılmamış o algıyı ne yapıyor? Özellikle giriştiği işte inkılap hareketleri dediğimiz hareketlerle bunu ne yapıyor? Yüzeye çıkarıyor, toplumun ana damarı haline getiriyor.
Zaten yanlış uygulamaları fark ediyor, eksik uygulamaları fark ediyor.
Evet.
Bununla ilgili de neler yapılması gerektiği hakkında notlar da tutuyor hocam. Özellikle Doğu cephesindeyken. Bununla ilgili notları vardır. Bu notlar genelde güçlü bir kadın nasıl yetişir? İşte kadın ve erkek toplumsal hayatta eşit olarak nasıl yer edinebilir? Yine kadınlara özgürlüklerini vermek gibi haklar üzerine bu tarz notlar tutmuştur Doğu cephesindeyken. Tabii Türk kadını hakları üzerine daha çok Atatürk'ün düşüncelerinin temeli İstiklal Savaşı döneminde oluşuyor. Çünkü bu dönemde savaş sırasında gerek cephede gerek cephe gerisinde kadınların çok fazla hizmeti bulunmakta.
Yani fedakarlık ve feragat en üst seviyeye çıkıyor.
Evet, kesinlikle. Yani kahraman kadınlarımız bu dönemde çok fazla fedakarlık, hizmetler gerçekleştiriyor. Zaten Mustafa Kemal Atatürk'ün de takdirini kazanıyorlar bu anlamda. Bu yüzden de Cumhuriyet öncesi zaten bir kadınlarla ilgili bir planlaması var. Fakat bunu erken Cumhuriyet döneminde uygulamaya başlayacak. Kadınların işte sosyal, ekonomik ve siyasi konumda haklarını iyileştirmek isteyecek.
Peki özellikle Cumhuriyet'in ilk yıllarında ne tür siyasi anlamda ne tür faaliyetler ya da teşebbüsler ve bunlardan alınmış neticeler itibariyle karşımıza ne tür bir manzara çıkıyor?
Evet. Şimdi hocam Mustafa Kemal Atatürk zaten kadının ikinci sınıf vatandaş olarak görülmesinden çok rahatsız. Dediğim gibi erken Cumhuriyet öncesinde zaten bununla ilgili bazı hususları dile getiriyor, notlar tutuyor ve Cumhuriyet ilanından sonra ancak bu tabii ki gerçekleştirilecek. Her anlamda erkeklerle kadınların eşit haklara sahip olmasını isteyecek. İlk önce biz bunu Tevhidi Tedrisat Kanunu'yla görüyoruz. 3 Mart 1924'te eğitim konusunda. Çünkü kadınların eğitimde biraz daha yetersiz olduğunu görüyoruz. Ve kadın ve erkek bu kanunla birlikte artık eşit bir şekilde eğitilecek. Bu anlamda bir hak ediniyor kadın zaten. Diğer kazanımı ise 1926 yılındaki Medeni Kanun'ladır kadının kazanımları. Bu kanunla kadının aile içindeki statüsünde değişiklik olmuştur. Yine bu dönemde ailede kadın erkek eşit sayılmıştır. İşte kadına miras hakkı, velayet hakkı verilmiştir. Resmi nikah zorunluluğu getirilmiştir. Tek eşlilik zorunlu hale getirilmiştir.
Evet.
Bu anlamda da büyük kazançları var. Tabii bunların yanında bir de kadınların siyasi olarak elde ettiği haklar var biliyoruz ki.
Evet.
Bunlardan ilki 1930 yılında belediye seçimlerine katılma hakkı, diğeri 1933 muhtarlık seçimleri ve 1934'te de milletvekili seçilme olarak bazı haklar tanınıyor. Hatta şunu söyleyebilirim, Cumhuriyet'in ilan edildiği tarihlerde aslında kadınlara bu hakları vermek isteyecekler. 1923 yılında Mustafa Kemal Atatürk İzmit'te bir konuşmasında gazetecilere şöyle bir röportajı da vardır. Gazeteciler diyor ki, Halide Edip adı var hanımefendiyi mebus olarak görebilecek miyiz? Kendisi de kadınların bu durumunun iyileştirileceğini belirtiyor. Fakat bu durum 1930'lara kadar sürecek.
Mevcut siyasi şartlar öyle kolay, rahat hareket edebilecek, hemen biraz önce veya da sözün başında söylediğim gibi, tamam, irade bakımından Atatürk'ün herhangi bir tereddütü yok ama yani yapılan işin olumlu neticelenmesi açısından doğru zamanda alınan kararın doğru zamanda uygulanması gibi bir strateji var burada.
Evet. Evet, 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 kesinlikle. Bir kere kadınların eğitilmesi gerekiyor ilk önce.
Evet.
Bu yüzden zaten 10 yıl kadar süre bekliyorlar. Ve bu yüzden de 1930'lu yıllarda kadınlar ancak bu hakları edinmeye başlıyor.
Zaten bu süreç sonrasında hocam 1935 yılında hemen seçimler gerçekleştirilecek ve Türkiye'de 18 kadını biz mecliste milletvekili olarak görüyoruz. Bunlardan bir tanesi Balıkesir'den Sabiha Gökçül hanımefendidir ki bununla ilgili de bizim çalışmalarımız var.
Yani bu bahsettiğimiz uygulamaların ortaya çıktığı zaman Avrupa'da henüz hiç esamesi bile okunmuyor denir ya.
Hı hı. Hiç yok.
Yani hiç böyle bir siyasi hak söz konusu bile değil.
Evet, evet, evet. Ama Belçika, Fransa, işte bunun yanında İsviçre gibi önemli batılı devletlerden çok daha önce elde edecek Türk kadını bu haklarını. Tabii bunlar Mustafa Kemal döneminde gerçekleştirilen haklar. Sonrasında da devam edecek kadınla ilgili çalışmalar Demokrat Parti döneminde ya da ilerleyen süreçte de devam edecek tabii ki.
Evet. Şimdi özellikle kültür hayatında ailede terbiyenin, çocuk yetiştirmenin asıl unsuru olmak bakımından kadının öneminin farkındayız ve Atatürk zaten öncelikle ortaya koyduğu uygulamalarla bunu bir kere merkeze yerleştiriyor.
Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra ne yapıyor?
Evet,
Siyasi haklar peşinden adeta toplumun lokomotifi olacak kadınları günlük hayatın içine sokmaya çalışıyor.
evet. Kesinlikle hocam.
Şimdi bu günlük hayatın içerisinde özellikle günümüze yansıyan tarafları itibariyle baktığımızda geldiğimiz nokta nedir?
Hı hı. Kadınlarımız bir kere siyasi, sosyal, ekonomik, kültürel alanda her konuda faaliyette şu anda. İş gücüne katılım oranları çok fazla. Eski dönemde kadınlar daha çok işte öğretmenlik, ebelik, hemşirelik gibi mesleklerde yer edinebiliyordu ama artık erkeklerin tek elinde olan diğer meslekler grubunda da görüyoruz biz kadınları.
Değil mi? Özellikle teknolojiyle ilgili şeylerde.
Tabii ki.
Yani bak,
Mesela işte öğretim üyeliği, bunun yanında işte eczacı, evet, doktor, avukat, fizikçi gibi işte bankacı.
evet. Örneği karşımıza duruyor. <laughs> Bu noktada benim dikkatimi çekiyor. Özellikle bu çok hassas bir teknoloji gerektiren o yüksek dijital sahada bakıyorum istihdam edilen özellikle mühendislerde çok ciddi oranda, belki hatta erkeklerden çok daha fazla kadın var.
Hı hı,
Muhtemelen onların o hassasiyetinden kaynaklanıyor. Öyle bir şey tercih de söz konusu mu diye aklıma gelmiyor değil.
hı hı, hı hı.
Evet hocam, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim Sayın Hocam.
Arkadaşlar sohbetimiz bu kadar. Umarım bu kısa sohbette dilimizin döndüğünce, aklımızın erdiğince diyelim, bir şeyler ifade etmeye çalıştık. Cumhuriyetin 100. yılında işte veya Atatürk'ün vefatının 85. yılında ikisinin çakıştığı bu Günümüz ortamında onun kadınla ilgili değerlendirmelerini kısa da olsa ele almaya çalıştık. Bizi umarım beğenerek izlersiniz veya izlemişsinizdir. Konuşmayı şu sözle, Atatürk'ün şu sözüyle bitirmek istiyorum ben. Türk kadını dünyanın en münevver, en faziletli, en ağır kadını olmalıdır. Ağır siklette değil, ahlakta, fazilette, ağır, vakur bir kadın olmalıdır. Türk kadınının vazifesi, Türk'ü zihniyetiyle, azmiyle muhafaza ve müdafaya kadir nesiller yetiştirmektir. Milletin menbaı, hayat-ı içtimaiyenin yani sosyal hayatın esası olan kadın ancak faziletkar olursa vazifesini ifa edebilir. Herhalde kadın çok yüksek olmalıdır. Ey kahraman Türk kadını, sen yerde sürünmeye değil, omuzlar üzerinde göklere yükselmeye layıksın. Tekrar teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyoruz arkadaşlar. Sağ olunuz.